Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Toprak şöyle yanımda, dibimden ayrılmıyor. Gördüğünüz üzere annemlerin köy evi e, turunu çekeceğim. Hep birlikte şöyle bir göz atalım dilerseniz. Haydi bismillah gidelim. Gel Ertuğrul.
Buyurun.
Biz geldik.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ev turu çekmeye.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hadi gir. Hoş bulduk.
İçeriye sinek dolu siz girene kadar.
Arkadaşlarımın adına ben.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Şimdi ev, ev turu yapacak Gülcan bize.
Ben mi?
Evet.
Bence sen yaparsın zannetmiştim.
Önden git hadi.
Arkadaşlar,
Şurada şöyle kapının girişi var ve Gülcan'a verdim sırayı.
burada hemen mutfağımız var. Mutfak dolaplarımız mor ve beyazdan oluşmak üzere. Geniş bir mutfağımız var. Duvarların rengini sorarsanız gümüş renge boyadık arkadaşlar. Bu şekilde sevimli büyük bir mutfağımız var. Halımızın rengi de pembe.
<laughs> Turuncu.
Aa, yani renk biraz değişik oldu.
Orası nere?
Burada, burası bizim erzak merdiven altı.
Tamam.
Burada masamız var. Genelde yerde yeriz. Burada <laughs> buzdolabımız. Buradan isterseniz artık çıkabiliriz.
Evet. Buradan da böyle açılan kapı.
Bu kapı açılıyor zaten. Burada bir adet
Hı.
babişko var.
Babişimiz var.
Merhaba arkadaşlar.
O öyle değil babacığım.
Merhaba baba.
Aha, tamam. Buradan bakalım.
Aziz Allah.
Sonra burada, burası bizim oturma odamız arkadaşlar.
Böyle bir balkon.
Burası da kocaman bir balkonumuz var. Hemen bahçeyi seyredebildiğimiz.
Evet. Şöyle göstereyim kısa.
Ablam çeksin isterseniz. Çek.
Sonra çekelim burayı. Burada bahçe. Bura böyle kocaman balkon L şeklinde geliyor. Annemin burada asması var.
Asmaları.
Böyle L şeklinde balkon. İki tane koltuk. Burası da böyle halı. O sehpayı arada ortaya alıyorlar.
Burası.
Ezandan sonra devam edelim.
Arkadaşlar hemen burada da salonumuz var. Yemek masamız. Şimdi eniştemin eşyaları var.
Sandalye, evet, bilgisayar burada çalıştığı için
Burada çalışıyor. Burası da koltuklarımız. Halımız bu şekilde. Sehpalarımız var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada petek yok. İnşallah bağlatacağız.
sobalı.
Sobalı. Şimdilik sobalı. <laughs>
<laughs> Burada boydan boya cam geliyor. Hemen şu odaya girelim.
Arkadaşlar daha eşyalarımız tam olarak olmadığından dolayı bu odamız da bu şekilde boş. Burada bir halımız. Burası şey hesabı. Hani
Şark, şark mıydı? Sark kösesi mi söyleyemiyorum.
bilmiyoruz arkadaşlar. Ama iyi oluyor oturması burada.
Ben kendim yaptım böyle. Şurada bizim yataklar var. Hemen oraya serip yatıyoruz. İyi oluyor. Püfür püfür.
Koltuklar çünkü dar ayaklarından dolayı.
Evet.
Burada ebeveyn banyomuz var.
Hemen şöyle göstereyim.
Ebeveyn banyosu.
Şurada ebeveyn banyosu var.
Burası da e, böyle arkadaşlar. Bu arada sular çok kesildiği için dün de yoktu. Ondan dolayı annem dolduruyor. Burada bizim valizler, orada yattığımız yataklar, onlar sonra yukarıya gidecek.
Arkadaşlar burada da normal bir lavabomuz var.
Normal şöyle ışığı yakmana gerek yok. Yaktın mı?
Hı hı.
Burası da böyle. E, burayı kırıp e, katmışlar. Orada havalandırması var. Burası da böyle.
Şimdi
Hıp hızlı.
arkadaşlar buradan hemen, burada acele etmemizin nedeni elektrikçiler geldi. Ablam kaç gündür bu videoyu çekmek için bekliyordu.
Evet.
Burada hemen böyle bu şekilde <laughs> merdivenimiz var. Buraya çıkarken bir kaç
Evet. Böyle merdiven çok güzel. Parkeli bence.
ne?
Efendim. Tamam. Buradan girişte şurada bir cam var. Şöyle koskocaman gidiyor. Ee, buraya masa sandalye koyup köşe oturma yeri yapacaklar. Odasına mı? Dur. Annem nerede? Kusura bakmayın. Yine annemin üst katta şöyle L balkon geliyor. Annem yıkıyor.
Geldi hadi çabuk.
Biliyorum anne, gelsinler. Gülcan neredesin?
Buradayım.
Gel, nereye geleyim?
Buraya, benim odaya. Arkadaşlar az önce şöyle söyleyeyim. Ablam şuraya birkaç bir şey koymuş, onları kaldırdım. Göze batmasın.
Biliyorum, paspas onlar gidecek.
Ondan dolayı kaldım. Burada hemen bir yatağım var. Yatağım ablamdan kalma.
Bak.
Güzel bir yatak, geniş.
Evet. Ben bu yatağı düzelttim. Gülcan'ın hiç düzgün şeye şey yok. Eğik büyük olsun hiç umurunda değil Gülcan'ın.
Hayır tatlım, sen en son burasını uzun bırakmışsın, orasını kısa bırakmışsın. Ben düzelttim tekrardan.
Ben mi yaptım öyle? Ben yapmadım ya.
Evet. Burada dolabım var. Bunu e, yine Polatlı'ya taşındığımız zaman bir sene kadar yine oturmuştuk.
Annem kendi dolabına, evet.
Annemlerin dolabı o zamanlar diğer eşyalar diğer evde mi öyle bir şeylerdi işte. Yoktu pardon.
Evet.
Burada da çalış.
Yine boydan.
Boydan bir camımız.
Evet.
Bu arada arkadaşlar şu an gelecek.
Şimdi konuşabilirsin.
Şimdi burada çalışma masam var. Biraz dağınık.
Şöyle bir bakalım. Hep şunlar da hediye. Bir sürü hediyesi var.
Evet, bunlar hep hediye geldi. Bu doğum günümden kalma. Burada çiçeklerim var. Bu şekilde.
Gülcan'ın odası böyle geliyor. Bu ben varken yoktu galiba.
Ya bu bizim diğer evden e,
Halı sermiyorlar.
ben halı kullanmayı sevmiyorum.
Çok sıcak.
Çünkü böyle yaptığımda bak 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 bak.
Saçları. <laughs> Pasaklı yeri.
<laughs>
<laughs> Amerikan kapı geliyor.
Burada da annemlerin yatak odası.
Burası.
Annemlerin yatak odası ilk defa bu kadar geniş ve ferah.
Gel anneciğim.
Hep ya kapağını açamıyorlardı, ya böyle kalıyordu. İlk defa gönllerine göre bir odası oldu.
Ben de geniş ferah ev istiyorum Rabbim nasip ederse.
Ama bu oda çok sıcak geldi ellerim çünkü güneş hep bu taraftan vuruyor.
Evet.
Benim hatamı belki ben sana biraz anlatacağım.
Şimdi şöyle çekeyim. E, bu tarafta annemin e, yatağı, komodin. Bu arada yatakla bazı ayrı, kendi yatağını anneannemin birisine verdi. Renk uyuşmazlığı olabilir ama belli değil.
Ama bu yani biraz daha şey, kaliteli gibi.
Annem yüksek ayak, babam yüksek ayak yapıyor kendisi yatağın altını temizlemek için.
Şimdi alçak yatakta da yatamıyoruz biliyor musun?
E, öyle oluyor.
Burada da annem ve babişkomun resimleri var. Bilgisayarımız maalesef.
Evet, video editliyorlar.
Daha diğer
Orada yine şifon, komodin. Burada yine annemin büyük bir tane var. Aslında böyle iyi. Çok çekmeceli iyi her zaman.
bu bu işte bizim.
Arkadaşlar ikinci el annemin. Aha, sabitlemedi, sabitledi.
Evet.
Benim kamera seni zayıf çekiyor. Burada annemin e, yatağı var.
Ben zaten zayıfım.
Elektrikli süpürgesi var.
Arkadaşlar diyorum ben size ablamın kamerası zayıf çekiyor diye.
Orada çekmiyor.
Ablama kanmayın. Benden kilolu.
Yürü yürü. Tabii canım. Banyoya gir hemen. Oraya sonra girelim.
Arkadaşlar e, burada da banyomuz var. Büyük bir banyo.
Annemin burada koskocaman bir tane banyosu var.
Bence küçük olsaydı daha güzel olurmuş.
Şurada e, deterjan
Koyma yeri.
dolabı falan var.
Eski evden.
Evet.
E, aşağıya koymuştum. Dolaplar yaptırdıktan sonra eski dolabımız oldu.
Yani sular kesildiği için su falan bazı eksikler var tabii ki. O aynanın şeyi düşecek, kırılacak şimdi. Koş koş.
Annem var ya.
Annemin çamaşır makinesi burada. Makine yıkanacak.
Annem bunu kesin düşürmüş, sonra korkmuş, takamamış.
Evet. Öyle mi?
<laughs> Genelde öyle yapıyor.
Burası böyle koskocaman banyo. Ee, tabii duşakabin falan babam yapacak zaten, videolarında görürsünüz.
Burayı ben ilk başta ilk odam olarak balkonu var ve ferah bir aydınlık ve burayı çok severek.
Kolay gelsin anne. Kusura bakma. Şimdi konuşabilirsin.
Heh, bu ilk başta buraya ben odam yapmıştım ama ablam şu an bu odaya girdiğinden itibaren anında böyle bir yaşlık hissetmişimdir. Çok sıcak.
Çünkü annemle senin bu taraf sıcak aşırı. Öbür odada yattığımız için ilk geldiğimiz oda farklıydı ya, aşırı sıcaktı orası.
Orası da sıcak, ben hep orada yatıyordum.
Evet. Burada babamın e, inşaat şeyleri var. Kilerde var, depoda var, kömürlükte var. Babamın bir sürü. Babamın elinden her iş geliyor.
Evet, zamanında
Onlar oradan kalkacak yine. Burada kimse olmadığı için burayı böyle.
alçı malzemelerinden tut her şey olduğundan dolayı böyleydi. Ben işte buranın balkonu var diye çok seviyordum burayı ama sabahın beşinde kalkıyordum. Burası sıcakta.
E, keşke Şey var, babama pervaneli e, elektrik lambası var. Düğmeye bas, ondan aldırsana.
Zamanı gelince inşallah. İnşallah zaman.
O zaman buraya yaparsın o da. Bir de rahat. Bir de şey, köpek sesi gelmiyor mu buradan aşırı?
Ama o
Öbür odaya da geliyor, buraya da.
öbür odaya daha çok geliyor sanki.
Aynen öyle fark ettim ben de.
Burada pek yine köpekler hemen şurada ama o odada sanki daha çok duyuyorum gibi.
Evet.
Niye bilmiyorum.
Bana da öyle geliyor.
Ama ben de boydan cam istiyordum ya. Normalde ilk odayı buraya makyaj yaparken falan ışık açmam hani şeyini düşünmüştüm. Oraya da ışık vuruyor. Ondan dolayı istemiyordum ama o oda daha iyi oldu benim açımdan.
Hı. Anladım. Annem de beni çek diyor, kusura bakma.
Bitti ev turumuz.
Burayı uyuduk diye doğam değil şu an doğru.
Evet. Annemin e, burada kos temiz.
Temizliği de git.
Annem balkon yıkıyor.
Şu anda şey, cam sildiğimiz bezler kızım.
Çamaşırlarımız asılı. Tamam. Onlar cam sildiğimiz bezler arkadaşlar.
Aynen. Al onu kızım.
Annemin burada koskocaman balkonu var. Yıkıyor. beş dakika sonra tekrar bakıyor.
Her gün yıkar, her gün basıyor.
Aşağıda arabamız, asma ağacımız.
Yıkadım.
Burası böyle koskocaman. Anneme diyorum ki babama sabah kalkın. Burada bir kahvaltı yapın. Mis gibi akşam bahçeye doğru çay. Çamaşırlardan dolayı kusura bakmayın. Şurası da annemlerin aşağı bahçesi arkadaşlar. Burada adamlar olduğu için biraz sessiz konuşuyorum. Ee, şunlar çöp atılacak.
Adamlar
Şurada annemin tandırı var. Orada börek mörek yapıyoruz. Orada ocağı var.
görenler izlerler.
Yani büyük. Arkada bir tane çardağımız var. Camdan göstereyim hemen. Aşkım.
Burayı yıkayın da şimdi sana dökecek kızım ben.
Evet, annemle tarhana yaptığımız için buraya tarhana sereceğiz.
Ben de onu şimdi yıkıyorum.
Ben çünkü iki gün sonra gidiyorum.
Money money. Moneysiz geçemez.
Al sana mani.
<laughs>
Şimdi hemen şuradan çardağımızı da gösterelim arkadaşlara. Bu arada elektrik ölçüm şeyleri geldi. Şurada da çardağımız var. Elektrikçiler orayı ölçüyor. Artık veda vakti. Güzel bir yerde sonlandır hanımefendi. Yürüyüşe bakın.
Ben kendim güzelim ya, her yer güzel olur.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük ev turumuz bu kadardı. Umarım beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Başka videolarda ablam burada olduğu sürece görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.
Evet. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Toprak.
Saçlarıma da laf etmeyin. <laughs>
Ederler. <laughs> Hoşça kalın. <laughs>